Fransa Lig 1'de Olympique Lyon Stade de Reims'i konuk ediyor kendi sahasında. Groupama Stadyumunda Lyon maçın favorisi olarak gösteriliyor. Reims Lyon deplasmanında bakalım neler yapacak ve maça Olympique Lyon Dembele ile başlıyor. Avrar, Bruno Gaspar defansa oynadı. Marçal, tekrar Gaspar. Gaspar kurtardı topu rakibden. Dembele, tekrar Gaspar aldı. Gaspar ortasını da açtı. Dembele'ye gelmedi top. Atak devam ediyor. Bir vuruş. Foket girdi araya. Foket girdi araya Stade de Reims'e. Şimdi Kutesa. Kutesa verdi pasını. Orada Marçal var şimdi. Avrar. Tousart verdi pasını Dembele. Dembele. Dembele çıkardı dışa şimdi. Gol pozisyonu. Traore kaleci. Kaleci Raukovic müthiş çıkardı orada topu. Köşe vuruşunu Avrar şimdi kullandı. Dışarı açıldı top. Orada Dingome var. Guimarães aldı bunu, Guimarães. Traore. Tousart güzel pas Dubois. Tekrar Tousart. Olgun gelişiyor. Lyon ata. Traore dönerek vurdu. Sonuç gelmedi. Bir gol pozisyondan daha yararlanamadı Lyon takımı. Maçta şimdi Dingome sola oynadı. Doumbia boş. Doumbia boş. Denayer kademede. Denayer'den de sıyrıldı Doumbia. Doumbia son anda Tousart. Son anda Tousart girdi araya. Şimdi Bruno Gaspar. Terrier verdi pasını Bruno Gaspar. Gaspar. Gaspar ön direğe doğru açtı ortasını, Traore'den önce savunma. Yine etkili geldi Lyon takımı ama yine golü bulamadı. Marçal, Bruno Guimarães girdi araya. Dingome'de kaldı orta alanda. Dingome bugün çok top kazandı. Şimdi Foket. Foket, Kutesa, Marcelo girdi araya şimdi ve hata uzaklaştırdı şimdi. Disasi ile atak tekrar başlıyor. Orta alanda şimdi Lyon takımı alabilecek mi topu? Terrier aldı. Dembele. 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 Plaseyi yaptı Dembele. Top ağlarla buluşmadı. Savunma girdi araya ve Lyon Reims mücadelesi 0-0 devam ediyor.